Balıkesir Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Gülendam Tümen, Türkiye'de kültürü bulunan altın çileğin benzerinin kırlarda yetiştiğini ancak yabanisinin son derece zehirli olduğunu bildirdi. Tümen, altın çileğe benzeyen ve halk arasında güvey feneri, kandil otu gibi isimlerle bilinen, tıptaki adı ise Physalis archegenge olan meyveli bitkinin altın çilek zannedilerek tüketilmemesi gerektiğini söyledi. Son zamanlarda doğal bitkilerle, özellikle altın çilekle zayıflama yöntemlerine büyük rağbet olduğunu hatırlatan Profesör Doktor Gülendam Tümen, doğal olarak yetişen ve tıpkı altın çileğe benzeyen bu bitkiye karşı herkesin dikkatli olması gerektiğini, fazla tüketilmesiyle ölümle sonuçlanabilecek zehirlenmeler olabileceğini vurguladı.
Balıkesir Bigadiç Yağcılar Köyü'nden bir örnek geldi gördüğünüz gibi. Ama bu altın çilekten farklı olarak alkaloidler taşıyor. Solanidin alkaloidleri, familyanın e, özelliğini taşıyan, ismini taşıyan. E, onun için bunların altın çilek yerine yenmesi doğru değil. Çünkü halkımız bundan zehirlenebilir. E, özellikle e, altın çilekle karıştırılmaması gerekiyor.
Bilhassa pazarlarda zehir saçan benzerlerinin satılabileceğini hatırlatan Gülendam Tümen, benzer meyveler domates gibi kırmızı, altın çileğin ise dışı açık sarı, meyvesi de sarı renktir. Bu çok önemli. Gerçek olmayanın tadı acıdır. Tadına da dikkat etsinler. Tadı acıysa hemen bıraksınlar. Kronik zehirlenme olur, fazla miktarda olursa daha yüksek toksik etki çıkarır. Ülkemizde şimdiye kadar yenmedi ama şimdi çok cazip hale geldi. Özellikle halkımızı uyaralım. Bilmeden Türkiye'de yetişen bu doğal türü yemesinler. Pazarda görür görmez altın çilek diye almasınlar. Doğada buldukları zaman mantar gibi zehirlenmelere sebep olabilir dedi.
Halkımız kesinlikle e, dışındaki zarın kırmızı ve içinin gördüğünüz gibi kırmızı olduğunu gördüğü zaman e, bu meyveleri almaması gerekiyor, e, zehirlenmeme açısından.